Ve koronavirüs salgınında son durum. Virüse yakalanan kişilerden her gün neredeyse üç yüze yakını hayatını kaybediyor. Salgın tehdidi sürüyor. Bir yandan da Türkiye maske zorunluluğu kaldırılacak mı tartışması içinde. beş sağlık örgütünden önlemler gevşetilirse ölüm sayıları artar uyarısı geldi.
Bu kadar yüksek vaka sayılı ve ölümlerini hala azaltamamış, her gün yaklaşık üç yüz kişinin öldüğü bir salgının e, farklı bir evresindeyiz şu anda.
Günlük ölüm sayıları iki yüz ellinin altına henüz düşmeye bile başlamamışken yeni önlemleri tartışmak ben açıkçası biraz riskli görüyorum.
Türkiye'de her gün Covid nedeniyle üç yüze yakın insan hayatını kaybediyor. Günlük ölüm sayıları uzun zamandır iki yüz ellinin altına hiç düşmedi. Sadece son on günde iki bin altı yüz seksen sekiz kişi hayatını kaybetti. Buna rağmen bazı önlemlerin kaldırılması Sağlık Bakanlığı'nın gündeminde. Uzmanlarsa yaşanan ölümlerin artmasından endişeli.
Asla maskeden vazgeçebilecek durumda değiliz. Ölüm sayılarında azalma yerine artışla karşılaşabiliriz.
Zaten fiili olarak uygulanmayan önlemlerin kaldırılmasını tartışmayı ben açıkçası biraz riskli görüyorum.
Son yirmi dört saatte iki yüz altmış altı kişi daha hayatını kaybetti. yetmiş bir bin yedi yüz otuz altı yeni vaka tespit edildi. Hastaneye yatışlarda azalma görülse de özellikle risk grubundaki kişilerin hatırlatma dozunu olmaları hayati önem taşıyor. Buna rağmen üçüncü doz aşısını yaptıranların oranı hala çok düşük.
Aşısı eksik olan yurttaşlarımızın aşısının tamamlanması, beş on bir yaş çocuklarına aşı yaptırmak isteyen anne babalar için Türkiye'ye çocuk dozu m R N A aşılarının getirilmesi büyük önem taşıyor.
Bir yandan maske zorunluluğu gibi önlemlerin kaldırılabileceği sinyalini verdi Sağlık Bakanı. bir Mart Salı günü yeni dönem tedbirleriyle ilgili alınan kararların açıklanması bekleniyor. Uzmanlarsa başta maske zorunluluğu olmak üzere önlemlerin gevşetilmesinin büyük hata olacağını düşünüyor.
Önlemleri e, gevşetmeksizin salgında koordine e, yönetime dönmemiz gerekiyor.
Kapalı ortamlarda maske takmanın sürdürülmesi, aşılanmanın artırılmasıyla birlikte bu dönemlerde halen önemini korumaktadır.
Türk Tabipleri Birliği, Halk Sağlığı Uzmanları Derneği, Türk Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği, Türk Toraks Derneği ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanlık Derneği ortak bir açıklama yaptı. Beş sağlık örgütü salgın kontrol altında değil diyerek hükümeti uyardı.
Salgın şu anda tümüyle e, serbest salınıma bırakılmış gibi duruyor. Sadece maske var önlem olarak. Bunun da kaldırılması çok istemediğimiz sonuçlarla karşılaşmamıza neden olur.